Çanakkale, daima yenilenen o muhteşem maziyi tekrar yaşar gibiyiz. İşte Mehmetçik. Hepiniz Mehmetçiksiniz. Ama oradaki Mehmetçik, yaralı Fransız askerinin yarasını gömleğinden yırttığı parçayla sararken kendi yarasına avuç avuç aldığı toprağı basıp kanını durdurmaya çalışan Mehmetçik. Kanını durdururken subayı onu görüyor ve diyor ki, yahu neden sen yarana toprak basıyorsun? Komutanım diyor, bu memleketimin toprağıdır. Her karışı dedemin, ceddimin mübarek kanlarıyla, şehit kanlarıyla sulanmıştır. Bu toprak benim yarama şifa verir. Peki esirinin yarasına niye aynı işi yapmıyorsun diyor. Komutanım, onun vatanı değil ki, onun vatanının toprağı değil ki bu. Çanakkale Zaferi'nin mana, mahiyet ve felsefesini Mehmetçiğin cevabında bulmak mümkündür. İşte Avusturya'dan devşirilmiş Anzaklar bu Mehmetçiği tanıdıktan sonra her ihtimale karşı kendilerine zehirli gaz maskesi ta- ta- dağıtan komutanlarına karşı adeta ayaklanmışlar, gaz maskesini takmamakta direnmişler. Neden takmadığı sorulduğunda Türkler erkek millettir, zehirli gaz atmaya lüzum görmezler, bunu yapmazlar cevabını vermişlerdir. Ama ama aynı günlerde İngiltere'den Churchill'in emri gelmiştir Çanakkale Donanması Komutanlığı'na. Türkler insan sayılmazlar, binaenaleyh zehirli gaz atabilirsiniz diye. O öyle yapardı elbette. Çünkü o Müslüman değildi. Biz böyle yaparız elbette. Çünkü Mehmet'imiz Müslümandı, Müslüman yaşadı, Müslüman oldu. Onun ahvadı, torunları, çocukları olarak Müslüman kalacağız. Müslüman yaşayacağız, Müslüman öleceğiz inşallah. Sevgili dostlarım, bütün imkanlarına, imkanlara sahip, dünyada bir eşi daha bulunmayan cesamette koca bir donanma Çanakkale'de gark oldu. Yenildiler. Biz ise, bizim askerimiz ise çoğunluk süpürge tohumunu kavurup yiyerek büyük bir zafer kazandı. Sebep? Sebep bir teftişin hikayesinde. Başkomutan Alman Feldmarşalı Liman von Sanders orduyu teftiş ediyor. Mangabaşı bir onbaşı Onbaşı neden savaşıyorsun diyor. Cevap şu: Allah rızası için. Ortadan bir askere gidiyor. Sen neden savaşıyorsun diyor. Cevap aynı: Allah rızası için. Ve sonuncu er, yine cevap aynı: Allah rızası için. Liman von Sanders'ten bir tespit. Böyle düşünen, mefküresi bu olan bir ordunun devleti, bir milletin devleti çökmez ve yıkılmaz. Nitekim çökmedi, yıkılmadı, düştüğü yerde kalktı. Osmanlı Devleti yerine Aziz Türkiye Cumhuriyeti onun mirası üzerinde kuruldu. İnşallah sonsuza kadar yaşayacaktır.